Herkese merhaba arkadaşlar. Bunun gibi bir videoyu nasıl çekebilirsiniz? İzletmeyeceğim. Yoksa bak bu siteyi indir. Jordan mı öyle bir site? Bu site miydi ya? Neydi o sitenin adı ya? Un T Y U Bals. Ha bu site bak. İndir. Abi arka planı böyle mi? Oo, arka plan böyle yapıyorlarmış lan. Böyle indirdin. Girdin ya. Niye gülün? Şöyle çat kapı. Çat kapı. <laughs> Wow. Abi. Ben de bu iş bırakın. Arka plan. Abi. Bak şuraya tıkla. Şöyle. Seçtim. Yaptım. Ama tamamını seçebiliyor muyuz? Tamam. Abi çok uzun süre ama ya.
Al. Al abi. Şuna bas. Ya da buna basacağım. Ben. Oğlum her şeyini gösterdim aslında. Ya oğlum ben buraya 50 tane sensör koyacağım. Ya 50 tane sensör mü koy? Evet. Ya. Ya oğlum. Arka planı kaldıracağım. Ah. Çapçuk abi. Ayıptır, günahtır be. Oğlum arka... Ya abi ben videonun sonuna geldik. Kendiniz öğrenin artık. Ben de yapamıyorum. Deneyeceğim, öğreneceğim. Tam öyle çekeceğim videoyu da.